Ölmeden önce okunması gereken değil, okumadan önce ölünmesi gereken kitaplar serisine farklı türden bir video ile devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bugüne kadar pek çok niteliksiz ve vasat kitabı size bu şekilde videolarla tanıttığımı biliyorsunuz. Fakat artık ben hayatımı nitelikli ve gerçekten de okunup anlaşılması ve yorumlanması gereken kitaplara yönelmek, yönelttirmek istediğim için bu tür videoları azalttığımın da farkındasınızdır. Evet, bu tür videolar çok izlenme alıyor, gülüyoruz, eğleniyoruz falan filan ama bence işte daha çok okunması ve anlaşılması gereken yazarlara ve kitaplara yönelirsek daha iyi olur diye düşünüyorum kendimiz açısından. Çünkü Proust'un Kayıp Zamanın İzinde serisinde de geçen bir düşünce vardır. Şimdiki zamanımızı ne kadar bilinçli ve verimli geçirirsek o kadar iyi olur bizim için. Çünkü geçmiş zaman geçmişe gitmeden o zamanı şimdiki zamanda yaşamamız gerekir arkadaşlar. O yüzden videonun başlığında da gördüğünüz gibi Raskolnikov'un bunları okumadan ölün dediği kitaplar hakkında sizinle biraz konuşmak istiyorum. Pek çoğunuz biliyordur ki Raskolnikov Dostoyevski'nin Suç ve Ceza kitabının ana karakteridir arkadaşlar. Evet, yine pek çoğunuz biliyordur ki bir baltayla tefeci kadını öldürüp ardından çeşitli vicdan azapları süreçlerinden geçip yine farklı farklı konular ve anlatımlar olan bir kitaptır bu. Artık yani bu kitaptan bu kanalda pek çok kere bahsettiğim için bu konuyu uzun tutmayacağım. Ama ben bu tür videolarla şunu yapmak istiyorum. Hem sizin roman kahramanı konusunda bilgi sahibi olmanızı hem de bu roman kahramanını karşılaştırmalı bir edebiyat incelemesi yapmak isteseydik hangi karakterlerle karşılaştırabilirdik ve Raskolnikov olsaydı ve elinde bir kitap okusaydı ya ben bu kitabı hiç sevmedim, işte bu kitap hiç benim karakterime uygun değil şeklinde bir cümle dedirtmekten dolayı aslında böyle bir video çekmek istedim. Videoyu ilerlettiğimde aslında ne demeye çalıştığımı çok iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Ayrıca şöyle bir şey diyeyim, bu videoda dediğim kitapların hepsini okuyabilirsiniz tabii ki. Çünkü şöyle bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Karşılaştırmalı edebiyat şeklinde üniversitede bölümler vardır. İşte dört yıllık okutulan bir bölümdür bu. Ve sürekli böyle farklı yazarların, aynı dönemde yaşamış farklı yazarların karşılaştırıldığı, yazarların ve kitapların sürekli böyle özelliklerinin karşılaştırıldığı ve tez ve makalelerin yazıldığı bir bölümdür. Bunu bilenler biliyordur. İşte aslında ben de bu üniversite bölümünün küçük bir halini bu videoda yapmak istiyorum ve sizin aklınızda sorular uyanmasını istiyorum. Çünkü işte şu an Suç ve Ceza'yı tutuyorum elimde ve siz Raskolnikov'u okuduğunuzda, bu Dostoyevski'nin bu kitabını okuduğunuzda acaba o dönemdeki işte başka yazarlar Raskolnikov'a karşıt neler yazmıştır? Eğer Raskolnikov bu yazarların kitaplarını elinde tutsaydı o yazarların kitaplarını gerçekten de sever miydi ya da kendisiyle içselleştirir miydi? Aslında burada yazarın karakterini ben direkt olarak sanki bir karşımda hologrammışçasına kişi, kişileştiriyorum ve onu sanki gerçek bir kişiymiş gibi kabul edip ona empati yapmaya çalışıyorum. O yüzden bu videoda da Raskolnikov'un karakter özelliklerinden tutun da bu Raskolnikov'un bunun hangi kitapları okumadan ölün dediğini karşı çeşitli görüşler bulabiliyor olacaksınız. İşte o yüzden arkadaşlar bence Raskolnikov Oblomov kitabını okusaydı kesinlikle bunu okumadan ölün derdi.
Bunu şu yüzden diyorum arkadaşlar, Raskolnikov aslında bireysel bir eylemciliği yansıtır. Bu videonun ilerleyen kısımlarında size çok güzel noktalardan bahsedeceğim. Fakat ilk önce buradan başlamak istiyorum. Çünkü Dostoyevski'nin Yer Altından Notlar kitabında kabuğuna sıkışmış olan yeraltı adamını, adamının yanı sıra Raskolnikov bireysel bir eylem içerisinde bulunmak ister. Gider işte atılmak ister, girişmek ister, hayatta bulunmak ister, topluma karışmak ister fakat bunu bir türlü başaramaz. İşte o tefeci kadını baltayla öldürmesinin sebebi de bu bireysel bir eylemde bulunmak isteyişi ama bu eylemi ve enerjiyi farklı bir, yani yanlış bir yöne aktarmasından dolayı aslında. Ama yine de Raskolnikov'un aslında aklında olan düşünce eylem ve varoluşçuluğu birleştirmektir arkadaşlar. İşte Gonçarov'un Oblomov kitabına tam zıt bir bakış açısı. Yani Raskolnikov bir gün evinde böyle otursaydı ve Oblomov kitabını kütüphanesinden alsaydı eminim ki Oblomov kitabını sevmezdi. Çünkü Oblomov biliyorsunuz ki eylemsizliği savunan bir karakterdir ve eylemsiz bir tutunamayandır Oblomov ve Oblomov kitabını okusaydı eminim ki kendi bireysel eylem düşüncesiyle tam olarak zıt bir düşünce biçimiyle karşılaşırdı diye düşünüyorum Raskolnikov. Yani bu demek oluyor ki size bu video bir fikir vermeli. Raskolnikov'u okuduğunuzda ne düşünüyorsunuz ve onun eylemlerini nasıl yargılıyorsunuz? Oblomov kitabını okuduğunuzda Oblomov karakterini nasıl düşünüyorsunuz? İşte bu eylem, eylemsizlik, bireysellik, toplumsallık arasında gidip gelen bu karşılaştırmaları kendi aklınızda da okuma süreçlerinde oluşturursanız bence sizin açınızdan karşılaştırmalı edebiyat incelemeleri yapma olanağı daha çok artar diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden size Raskolnikov'un Bunları Okumadan Ölün dediği ilk kitap bugün Oblomov olarak belirledim bunu. Raskolnikov'un Bunları Okumadan Ölün diyebileceği bir diğer kitap bence Herman Melville'in Katip Bartleby adlı kitabı olacaktır. Yine bu kitabı okuyanlar biliyorlardır arkadaşlar. Bu kitaptaki Bartleby adlı katibimiz sürekli ona dayatılan işlere yok ben onu yapmamayı tercih ederim, yok ben onu istemiyorum, onu yapmamayı tercih ederim şeklinde bir düşünce biçimiyle karşımıza çıkan bir karakter. Burada da tam olarak bir pasif direniş, işte sivil itaatsizlik şeklinde bir düşünce biçimiyle karşı karşıyayız. Aslında Raskolnikov'a tam olarak ters olduğunu düşünüyorum yine. Çünkü Raskolnikov'a bir işte öldürme işi verilseydi, bir işte Napolyon olma görevi verilseydi o direkt evet bunu yapmayı tercih ederim şeklinde bir düşünce biçimiyle karşımıza çıkardı diye düşünüyorum. İşte tam olarak size katmaya çalıştığım nokta bu videoda bu arkadaşlar. Bence Katip Bartleby'nin bu hiçbir şey yapmamayı tercih etmesi biraz Oblomov'u da andırıyor ama buradaki itaatsizlik Oblomov'dan biraz farklı. Çünkü Oblomov kendi içinden gelerek işte ona bir şey dayatılmadan da bunu kabul ediyorken Herman Melville'in bu karakterinde ona dayatılan şeyleri de yapmak istemeyen bir karakterle karşı karşıyayız. O yüzden tamamen kendi istediklerini yapmaya odaklanmış ve itaatsizlik içerisinde bulunan bir karakterdir bu Bartleby adlı karakterde. O yüzden arkadaşlar Raskolnikov'un bu Kendi düşüncelerine olan itaatiyle, yani tercihleriyle bence Katip Bartleby'nin de bu tercihleri çelişiyor diye düşünüyorum. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlardan kanalıma abone olanlardan biri değilseniz lütfen abone olmayı seçerseniz sevinirim ve videoya da beğeni butonuna tıklarsanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü şimdi çok bombastik bir yönden bahsedeceğim. İnanılmaz bir benzetme olacak diye düşünüyorum. Şu çizgi filmi izleyenler beni anlayacaktır arkadaşlar. Pokemon'u bu videoyu izleyenlerden pek çok kişi duymuştur diye düşünüyorum. Yani o zamanları yakaladıysanız, o çizgi filmleri izlediyseniz eminim ki Pokemon'u da duymuşsunuzdur arkadaşlar. Pokemon'un bazı karakterlerinde evrimleşme vardır. Hatta çoğu karakterinde bu vardır arkadaşlar. İşte Bulbasaur önce böyle küçük bir böyle hayvandır. Sonrasında Ivysaur şeklinde farklı bir evrim metoduna gider. Sonrasında yine Venusaur şeklinde daha böyle büyük bir ağaçlı bir karakter olur. İşte hayvancık olur, böyle ilginç bir şey olur. Aslında bu Pokemon'daki evrimleşme basamaklarını Dostoyevski'nin kitaplarına da benzetebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü ya böyle düşünürseniz sizin için, sizin açınızdan daha basit olur diye düşünüyorum. Hatta şöyle bir benzetme de yapmak istiyorum. Eğer yer altından notları Bulbasaur şeklinde düşünürsek suç ve cezayı Ivysaur şeklinde düşünebiliriz ve Karamazov kardeşleri de Venusaur şeklinde düşünebiliriz. Çünkü arkadaşlar yer altından notlardaki karakter kabuğuna sıkışmış ve eylemsiz bir yeraltı adamıdır. Tamamen eylemsizdir. Yani topluma karışmak ister ama bunu başaramaz. Kesinlikle hani kendi kabuğuna sıkışmış, hiçbir şey yapmak istemeyen bir karakterdir yer altından notlardaki karakter. O yüzden bundan sonraki evrim basamağını, yani Ivysaur basamağını biz Suç ve Ceza'daki Raskolnikov'da görüyoruz. Yani Raskolnikov da evet bireysel bir eylemde bulunmak ister ama bu enerjisini yanlış bir yöne sevk eder ve bu yüzden bir cinayet işlemiş olur. Yani kötü bir olay işlemiş olur. Bundan sonraki kitaplarında Budala ve işte Karamazov kardeşlerde mesela Budala kitabında toplumsal bir artık mışkin vardır. Yani bireyseli aşmış bir düşünce biçimi vardır. Ve Karamazov kardeşlerde de evrensel bir insan aslında çizimi ve tasarımı görürüz Dostoyevski'den. Bu yüzden bence Dostoyevski'nin kitaplarını okurken bu evrim basamaklarını kesinlikle keşfetmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar ve tam olarak Raskolnikov'un bunları okumadan ölün diyebileceği kitaplar ve külliyatlardan bir tanesi de bu yüzden Kafka olacaktır arkadaşlar. Evet, her ne kadar Kafka ile Dostoyevski'nin kaygıları aynı olsa da işte yabancılaşma, varoluşçuluk, birey problemleri, kimlik arayışı gibi sorunlarda Kafka ile Dostoyevski bir arada bulunsa da bence Kafka ile Dostoyevski'nin yollarını ayıran da bence bir yön vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü şu an elimde tuttuğum kitaplar böyle Kafka'nın bende evde bulunan kitapları. Görüyorsunuz Amerika, Ceza Kolonisi, Dönüşüm, Dava ve Şato. Hatta okumak isterseniz bu sırayla da okuyabilirsiniz Kafka'yı. Zaten Kafka okuma rehberi videosu da yapmıştım.
Şimdi Kafka ile Dostoyevski'yi ayıran bir yön vardır. Yani Raskolnikov bireysel bir eylem içerisinde bulunup baltayı saplar ama Yer Altından Notlar kitabındaki yeraltı adamından geldiğini biliyordur. Yani onu aştığını biliyordur ve Karamazov kardeşlere de gideceğini çok iyi biliyordur. Yani Raskolnikov arada kalmış bir adamdır arkadaşlar. Evrensele gitmek, gitmeyi arzulayan, yani Napolyon olmayı arzulayan, büyük bir adam, büyük bir komutan gibi olmayı arzulayan bir karakterle karşı karşıyayız Raskolnikov'da. Yani aslında bu videoda demeye çalıştığım şey şu: roman kahramanını aslında analiz ettiğinizde nelerle karşı karşıya kalabileceğinizi görüyorsunuz ve işte tam da bu noktada size şunu katmaya çalışıyorum. Raskolnikov yer altından notlardan geldiğinin farkındadır ve Karamazov kardeşlere gideceğinin de farkındadır. Ama Kafka'nın külliyatında hiçbir zaman biz böyle bir şey göremeyiz arkadaşlar. Çünkü Kafka külliyatında tamamen bireysel insanda sıkışmış insanlar anlatılır. Amerika kitabında da bu böyledir. En son kitaplarından biri olan Şato kitabında da bu böyledir arkadaşlar. Yani Dostoyevski'nin bu evrim basamaklarını biz Kafka'nın külliyatında göremeyiz. O yüzden Raskolnikov eğer bir gün böyle kütüphanesinden Kafka kitapları okumak isteseydi muhtemelen böyle bir şey yapamazdı. Çünkü Dostoyevski'nin ve Kafka'nın yaşadığı zamanlar biraz çelişiyor bu konuda ama dediğim gibi böyle ütopik bir düşünceyle eğer Raskolnikov eline Kafka kitaplarını alabilmiş olsaydı bence bu bireysel insanda sıkışmış ve girişken olmayan, atılgan olmayan insanları anlatan Kafka külliyatından bahsedebileceğimiz için bence Raskolnikov Kafka külliyatında bunu okumadan ölün derdi diye düşünüyorum. Şimdiye kadar Raskolnikov'un eylemsizlik, itaatsizlik, direniş ya da işte Napolyon olmayı arzulaması ve bu bireysel insan, işte evrensel insan düşüncelerinden bahsetmiştim. Şimdi farklı bir düşüncesinden bahsetmek istiyorum. Ee, arkadaşlar dünyanın böyle on sekizinci pardon on dokuzuncu ve yirminci yüzyılında zamanlarında artık iyice bireyci edebiyata kayma başlamıştır. Yani evet, Marksizm'den etkilenen bir toplumcu gerçekçilik Türkiye'de de vardır. İşte Talip Apaydın, Fakir Baykurt, Yaşar Kemal, Orhan Kemal gibi bir toplumcu gerçekçi edebiyat düşüncesi vardır. Ama bunun yanı sıra Oğuz Atay, Yusuf Atılgan, Orhan Pamuk gibi bireyci edebiyat düşüncesi de vardır. İşte bu Raskolnikov'un bulunduğu bireyci edebiyat, yani varoluşçuluğun doğduğu, bireyciliğin daha çok ön planda olduğu bu bireyci edebiyatın biz tam olarak toplumcu gerçekçiliğe karşı olduğunu görebiliyoruz. Ve bence Fakir Baykurt'un, şu an elimde Suç ve Ceza var ama Suç ve Ceza'nın karakteri Raskolnikov bence Fakir Baykurt'un Yılanların Öcünü kitabını okumak isteseydi ve okusaydı yine bu kitabı da sevmezdi diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi o kitap toplumcu gerçekçilik akımına bağlı yazıldığı için ve Raskolnikov da tam buna ters olan bireyci düşünceyle yazıl, e, bireyci düşünceyi savunan bir karakter olduğu için bence bireyci ve toplumcu kutuplar arasında böyle bir yine ayrım gerçekleşir diye düşünüyorum. Çünkü varoluşçuluğun ve bireyciliğin kaygıları farklıdır. Toplumcu gerçekçiliğin kaygıları ve dertleri farklıdır arkadaşlar. O yüzden Yılanların Öcü gibi bir toplumcu gerçekçi kitabı okursanız da Raskolnikov ve bunun gibi bireyci karakterlerle karşılaştırmanızı tavsiye ediyorum. Bu videoda size önereceğim kitaplardan bir diğeri de, yani aslında Raskolnikov'un bunları okumadan ölün diyebileceği kitaplardan bir diğerleri de Shakespeare'in komedyaları olacak aslında arkadaşlar. Shakespeare'in komedyaları şu an elimde iki tane bulunuyor. on ikinci Gece ve Windsor'un Şen Kadınları aslında iki tane Shakespeare'in komedyası. Bunları sadece örnek olması açısından size sunmak istedim. Shakespeare'in komedyalarında genelde olaylar mutlu biter ya da işte kötü giden olaylar varsa mutlaka iyi ve mutlu sonlara ulaşacağının garantisi verilir arkadaşlar. O yüzden Shakespeare'in hangi kitaplarının hangi türde olduğunu bilirseniz aslında o kitapların da nasıl sonlanacağını az çok tahmin edebilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden Shakespeare'in bence trajedilerini daha çok severdi diye düşünüyorum Raskolnikov. Mesela işte Hamlet olsun, Macbeth olsun, Othello olsun, Kral Lear olsun, bunları çok severdi diye düşünüyorum Raskolnikov ama Windsor'un Şen Kadınları, on ikinci Gece gibi kitaplar bence böyle biraz ponçik ve umut dolu, mutluluk dolu kitaplar olduğu için bence Raskolnikov'un trajedi vari karakteriyle benzeşmez diye düşünüyorum bu kitaplar. Yani aslında bu videoda size demeye çalıştığım şey şu: Raskolnikov'un kendi karakterinin içerisinde barındırdığı çeşitli yönler var. İşte eylemsizlik, itaatsizlik, toplumcu gerçekçilik ve bireycilik karşılaştırmaları ve Napolyon olma arzusu ile işte bu en son dediğim trajedi vari özelliklerin aslında bir karakterde bütünleştiğini görebiliyorsunuz ve bütün bu karakter özelliklerini parçaladığınızda, bir kesitle sanki görmeye çalıştığınızda Raskolnikov'un benlik arkeolojisine de ulaşmış oluyorsunuz diye düşünüyorum. İşte bu videoda size böyle bunları okumadan ölün dediğim kitapların sebebi de tam olarak bu karakter özellikleriyle karşılaştırma olarak değerlendirmek istediğim yönlerdi arkadaşlar. Yani bu videoda dediğim bütün kitapları da aslında şöyle elimde tuttuğum gibi okuyabilirsiniz ve emin olun ki bu kitapların hepsi değerli kitaplardır arkadaşlar. Her ne kadar Shakespeare'in komedyalarını pek sevmiyor olsam da, trajedilerini tercih ediyor olsam da kesinlikle bu kitapların hepsini okuyor olmanız gerekir. Bu videonun amacı zaten demiştim arkadaşlar, bir kitabı okuyorsanız, bir kahramanla karşı karşıyaysanız o karakterin işte bunları okumadan ölmeyin diyebileceği kitapları da düşünün. İşte bunları okumadan ölün diyebileceği kitapları da düşünün ve buradan pek çok şeye ulaşabilirsiniz. Pek çok veriye ulaşabilirsiniz diye düşünüyorum ve işte karşılaştırmalı edebiyat bölümüne gitmeden de işte dört yıl bu bölümü okumadan da pek çok kitap hakkında geniş perspektiflere bakabilecek düşüncelere sahip olursunuz diye düşünüyorum. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videonun beğeni butonuna tıklamadıysanız lütfen tıklarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere arkadaşlar.